İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş çayı için hazırladığım bu harika kurabiyeleri paylaştım. Buyurun başlayalım. Tarifime bir çay bardağı susamı kavurarak başlıyorum. Yapışmaz bir tavada orta ateşte sürekli karıştırarak renginin karamel rengine dönmesini sağlıyorum. Susam kavurmayı bilmeyenler olabilir ama hiç durmadan karıştırmamız gerekecek. Yapışmaz bir tava kullanıyoruz ayrıca. Ve bakın bu renge döndüğü zaman hemen altını kapatıp mutlaka tavadan alalım. Çünkü tavanın ısısıyla altını kapatsak bile kavrulmaya devam eder. Bu yüzden rengi koyulaşır koyulaşmaz hemen bir kaba transfer edelim. Susam kavrulduğuna göre artık yoğurma kabına geçebiliriz. E, biliyorsunuz hep iki yüz mililitrelik su bardağı kullanıyorum. Çok istisnai durumlar hariç. iki yüz mililitrelik su bardağıyla bir su bardağı tahin alıyorum. Aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Katı yağ yok bu tarifte. Yine aynı bardak ölçüsüyle de bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Ve şimdi bu malzemelerin hepsini homojen olacak şekilde karıştırıyorum. Kurabiyemizin şekli çok güzel olacak. Evime yakın bir pastanede bu kurabiyeden çokça satılıyor. Ben de, e, bu şekli kullanmak istedim. Evet, şimdi ekleyeceğimiz unu mutlaka eleyeceğiz. Burada üç su bardağı un görüyorsunuz, tepeli değil. Üzerine dolu dolu bir çay kaşığı hamur kabartma tozu ekliyoruz. Ve şimdi artık sıvı karışımımıza unu eleyebiliriz. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım, altını çizeyim. Kurabiyenizin çatlamış bir görüntüye kavuşmasını istiyorsanız, daha doğrusu garantilemek istiyorsanız o çatlak görüntüsünü, ununuzu elemeyi ihmal etmeyin. Şimdi sadece parmak uçlarımla güzelce sıvıyla unu iyice karıştırıyorum ve akabinde yarım e, su bardağı daha un ekleyeceğim. Yani toplamda az önce de belirttiğim gibi üç buçuk su bardağı un kullanıyorum. bir iki yemek kaşığı fazla olabilir ya da az olabilir. Ununuzun markasına göre değişebilir ama oldukça yumuşak bir hamur olacak. Şöyle elime bir parça alıyorum, temiz olan elime. Yuvarlıyorum ve rahatça yuvarlandığını görünce artık un eklemeyi bırakıyorum. Bir adet yumurta beyazına ihtiyacımız olacak. Şimdi yumurta beyazını çırpıcımla iyice karıştırıyorum.
Az önce kavurduğumuz susam da yeterince soğudu. Şimdi şekil verme aşamasına başlayabiliriz. Bunlar küçük kurabiyeler olmayacak. Bu yüzden cevizden biraz daha büyük olacak şekilde bir parça koparıyorum. Öncelikle elimle yuvarladım. Un miktarı az olduğu için şekli bozulabilir. Hiç önemli değil. Önce yumurta beyazına, sonrasında susama buladıktan sonra, burası önemli, tekrar avucumun içine alıyorum ve elimi böyle kapatıp tekrar yuvarlıyorum. Evet, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın kabımı aldım. Bakın, yuvarladım. Yumurta beyazı, sonrasında susam ve tekrar şöyle avuç içimi ortasında parmaklarımı kapatıp yüz yuvarlak yapıyorum. Daha önce kurabiye yaptığım bir yağlı kağıt kullandım. Çay saatlerini zaten oldukça çok kurabiye yapıyorum. Toplamda yirmi adet kurabiye çıkarabilirsiniz. Büyük boy kurabiyeler olacak çünkü ben tek tepside pişirmek istedim. İki tepsi kullanarak daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi serçe parmağınızla ya da böyle küçük bir merdanenin, e, sapıyla bu şekli vereceğiz. Tam ortalarına boşluk bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi az malzemeli ve hazırlaması da oldukça kolay. Evet, bu şekli bırakmak bana terapi gibi geldi. Bu yüzden affınıza sığınarak hepsini göstermek istedim. Oluşturduğumuz boşluklara bir çay kaşığı olacak şekilde de yine tahin ilave ediyoruz. Bu tarif bolca tahin sevenlere ithaf olunur, öyle diyeyim. Şimdi bu aşamada fırınımı yüz yetmiş derecede açtım. Fırınım ısınmaya başladı. Sıcak fırına girecek. Alt üst ayarda, fanlı değil. Yoğun şekerli sevenler tahinle şekeri, toz şekeri karıştırıp ortasına o şekilde koyabilir. Ama içine koyduğumuz pudra şekeri fazlasıyla yeterli geliyor, emin olun. Bu arada tariflerimi de beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi artık fırınıma gidebilir. Ne kadar süre pişecek efendim? Şöyle yirmi beş otuz dakika uzun bir şekilde yüz yetmiş derecede pişiriyoruz.
Fırından çıkmış halini görüyorsunuz. Hiçbir şekilde dokunmuyoruz çünkü çatlamış olmasına rağmen halen dinlenmeye devam ediyor. Şöyle bir on beş yirmi dakika iyice içini çekecek ve böyle şahane görünecek. Fırın için vermiş olduğum süre fırından fırına değişebilir. Sadece fikir olsun diye veriyorum bu süreyi. Sizin fırınınız da daha uzun sürebilir. Ee, ve bu boyutta yaparsanız benim için ideal bir süredir. İçerisinde katı yağ olmamasına rağmen kıyır kıyır, özellikle susam mantosuyla da çok lezzetli bu tarifi beş çaylarınıza yapabilirsiniz. Hemen iç yapısını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada ortasındaki tahin biraz, e, sıvı halen, bekledikçe daha koyulaşacaktır. Şu an benimki tamamen soğumadı ama videomu tamamlamak istiyorum. Altı üstü bu şekilde çok güzel bir şekilde kızarmış ve iç yapısı da işte bu şekilde. Yerken mutlaka peçete kullanmanız gerekecek çünkü o kadar güzel bir yapısı var ki gerçekten kum gibi dağılan ifadesini hak eden bir tarif. Biraz daha detaylı göstereyim. Bakın parmağımla çok az olacak şekilde bastıracağım ve bastırdığımda tamamen dağılacak. Umarım tarifimi dener ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Yeni tariflerde görüşmek inşallah nasip olur diyerek videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hep mutlu kalın. Hep sağlıklı kalın. Hoşça kalın.